Çekilin yolumdan.
Biri düştü.
Burası var.
B arkası 1.
Göstermesin. Ben burada.
B main geldi. Reyna karşına çıkacak.
B'ye giriyorlar.
Dolduruyorum. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Sova arkalayacak bize.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Dolduruyorum.
Nereye kaçacağını şaşırdı. Sova A'daydı bu arada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
80 vurdum Sova'ya.
Bir düşman kaldı.
Etti 3.
Önümde ya of. 47.
Ben A gidiyorum A giderse diye. A geliyor.
Son 30 saniye.
Beni öldüren bir hataydı.